Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte woohoobox'tan aldığım eşyaları, okul eşya malzemelerini göstereceğim. Hemen şuradan başlayalım. Bakın şöyle bir şeker çıktı içinden. Çok güzel, çok güzel. Bakın gözüm bundan oldu. Evet, şimdi içindeki malzemeleri açıyoruz hep beraber. Şimdi ilk önce defterle başlıyoruz. Çok güzel bir defter çıktı şöyle. Unicornlu, şöyle arkasını da göstereyim. İçi de çizgili. Bakın şöyle. Ben bunu İngilizce defterim olarak kullanacağım. Çok tatlı. Bunu en çok sevdim. Şurada içinden mor güzel bir defter çıkıyor. Tam 3. sınıfa uygun. Şöyle. Yine çizgili. Şöyle. Çok güzel bir defter. <clears throat> Sonra şöyle sarı tikli, şurasında tiki var. Böyle güzel. Pardon. Şöyle çizgili. Çok tatlı bir defter. 3. sınıfa uygun. Karpuzlu defterimiz dırım dırım çıktı. Şimdi ters tutuyormuşum. Zaten ters. <clears throat> Şimdi <clears throat> içi kareli. Bunu da matematik defterim olarak kullanacağım. Çok tatlı. Şöyle sayfalarını çeviremiyorum. Şöyle çok tatlı bir defter. Şimdi sonra arkadaşlar, ay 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 çok şeker bir tane çanta çıktı. Çok tatlış. Bunu okula kullanmayacağım. Normal hayatta özel şeylerle kullanacağım. Şöyle içinden bir dosya çıkıyor. Çok güzel. Sarı bir dosya. Şöyle göstereyim. Sonra <clears throat> pardon, burası bitti. Şunu ilerleyen açalım. Şöyle ay çıktı. Kırdım galiba arkadaşlar. Kırdım. Bir dakika, hemen düzeltelim. Düzelttim. Kırılmış. Böyle güzel bir kumbara çıkıyor. Altından böyle açılıyor galiba. Evet, açılıyor. Buradan çekiyorsanız açılıyor. Şimdi çok ağır açamıyorum. Abim açar. Sonra şöyle içinden çok güzel bir maske çıkıyor. Kalpli kalpli. Her zaman bunu kullanacağım. Yıkadıkça tabii. Hemen içinden sonra çok güzel bir hesap makinesi çıkıyor. Bak, tıt tıt tıt.
Sonra şapka çıkıyor. Bakın yakıştı mı acaba? Kamp şapkası. <clears throat> Son olarak da bir top. Bunu ben ne yapacaksam gitti. Şimdi hemen şöyle diğerlerini açalım. Bakalım burada bir şey var mı? Evet. Buradakiler çok güzel. Bakın çok tatlış. Aa, bu niye kareli ya? Kareli <laughs> almışım arkadaşlar, inanmıyorum. Arkadaşlar inanmıyorum. Aa, çok güzel bir defterimiz. Ama buna yazı yazacağım mutlaka. Ay inanmıyorum ya. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Sandığım şey gerçekten şöyle tatlış bir silgi çıkıyor. Tatlış değil aslında. Güzel bir silgi çıkıyor. Şöyle güzel iki tane kutuda silgi. En sona bırakacağım en güzel şeyi. Şöyle uçlu şeylerim var. Bunları ne deniyordu abi? Uçlarım var. Pardon, <laughs> uçlu diyorum ya. Uçlarım var. Şöyle bir bantımız var. Ay, ışık yansın. Sonra güzel. Bakayım 1, 2, 3, 4. 4 tane kırmızı kalemimiz var. Matematikte çok önemli. Başlıkları falan yaptığımız. Yine matematik şeyi. Cetvel. Makas. Son şeylerimize geliyoruz. Küçük küçük. Şöyle makas. Çok tatlı. Şöyle güzel bir pembe kalem. Sonra yine bir tatlış kuşlu kalem. Alamadım içeride. Sonra son malzememiz içeride en güzeli. Sonra sarı ve mor şeylerimiz çıkıyor. Neydi ya? <laughs> İsmini unuttum. Uçlu kalem, pardon arkadaşlar. Şimdi sona bırakıyorum bunu. Çok tatlı, ayıcıklı. Çok şeker bu çıkıyor mu? Bozdum galiba arkadaşlar. <laughs> Abim oradan gidiyor bana ya. <laughs> Bunu abim düzeltir. Sonra şöyle yıldızlı yıldızlı çok tatlı bir kalemimiz var. Şöyle sıkmıyormuş. Şöyle ucu da buradan çıkıyor. Çok güzel. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Woohoobox'tan aldığım eşyaları gösterdim. İnşallah 4. sınıfta da size video çekebilirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.